Hemşeri dernekleri, şehir vakıf ve dernekleri, kültür dernekleri ve şehrimizin farklı hususlarda toplumsal temsiliyetini güçlendiren meslek grupları, düşünce kuruluşları, vakıfları, o büyük dünyayı temsil eden yöneticileri, başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok değerli hemşerilerim, Ramazan ayının bize hatırlattığı en güzel duygulardan birisi şüphesiz dayanışma duygusu. Tabii birlikte olmak, darda olanın yanına koşmak, dayanışma duygusunu her daim canlı kılmak Ramazan'ın en güçlü öğretilerinden birisidir bize. Ramazan aynı zamanda eşitlik, adalet, birlik ve beraberlik duygularının insan olarak hepimize teker teker hatırlattığı günlerden birisi. Onun için bugünün sofrasına, İstanbul'umuz adına, bu değerli iftar sofrasının adına birlik sofrası diyoruz. Birlik soframıza hoş geldiniz. Hep birlikte Ramazan ayınımız mübarek olsun. Dedim ya, büyük bir İstanbul ailesi olarak bir aradayız. Çok değerli kuruluşlarımızla bir aradayız. Sivil toplum ve diğer kuruluşlarımızla, hemşeri dernekleri bu toprakların özellikle kültürel çeşitliliğini yaşamak ve yaşatmak adına da önemli bir yerde duruyor. Tabii çok önemli de bir irade koyuyor ortaya aslında. Bunu da önemsiyorum. Bunu da çok değerli buluyorum. Tabii şu yönünü de söylemek isterim. Hemşeri derneklerimiz bu güzel cennet vatanımızın farklı kültürlerini, farklı yaşam biçimlerini temsil eden muazzam bir topluluk. Ama her zaman ifade etmek isterim, hemşeri derneklerimiz aynı zamanda İstanbul'umuzun, ben her birisini İstanbullular Derneği gibi de kabul ediyorum ve bu güzel kentin İstanbulluları olarak, alt kimlik olarak temsil ettikleri farklı şehirler de olsa bu şehrin birlik ve beraberliğinin de teminatı olduklarının altını çizmek istiyorum. Bu duygularla sizleri misafir ediyorum. Aynı zamanda tabii sivil toplum kuruluşlarının güçlenmesi ve yaygınlaşması da güçlü bir demokrasi ve müreffeh bir toplumun en önemli kriterlerinden birisi. İstanbul 30 bini aşkın Sivil toplum kuruluşuyla tabiri caizse Türkiye'mizde sivil toplumun kalbi konumunda. Sadece İstanbullu hemşeri dernekleri değil, az önce ifade ettiğim gibi genel toplumun sorun ve ihtiyaçlarını tespit eden, buna yönelik çözüm üreten pek çok sivil toplum kuruluşu, pek çok farklı başlıkta, farklı konularda İstanbul'umuza, topluma, hatta insanlığa, farklı inançlara hizmet eden büyük topluluklar olarak İstanbul'da örgütlenmiş durumda. Bu anlamda yeni kurulmuş olan sivil toplum kuruluşları şube müdürlüğümüzün de çok büyük bir misyonu olduğuna inanıyorum. Aynı zamanda tabii böylesi bir birimimizin önümüzdeki dönem farklı ihtiyaçlar üzerinden çok daha yüksek seviyede güçlendirilmesine ve bu kapsamda çok daha geniş kapsamda bu görünen büyük yapıyı ihtiyaçlarıyla karşılayan, ağırlayan ve onların gelişimlerine katkı sunacak statüde bir ortama kavuşmasını sağlamakta bizim en önemli kararlarımızdan birisidir. Tabii vatandaşların sesi ve demokrasinin temel bir aktörü olan sivil toplum örgütlerinin güçlenmesine, daha etkin çalışmalar yapmasına, toplumsal fayda üretme, karar alma ve politika yapma mekanizmalarında etkin aktörler haline gelmelerine destek olmak, inanın benim kişisel yaşamımın da, siyasi yaşamımın da, belediye başkanlığımın da öncelikleri arasında olduğunu tekrar ifade etmek isterim. Bugüne kadar birçok konuda birlikte çalıştık. Bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Sivil toplum kuruluşları toplumun sahip olduğu kültürel farklılıkları yaşatmanın en önemli aracılarından da biridir. Bununla birlikte tabii toplumsal sorunları ayna tutan, kamu ile sivil alan arasında bağ kuran, bizi toplumla buluşturan çok önemli yapılar. Göreve geldiğimizden bu yana yaptığımız işlerde sivil toplumla pek çok paydaşlık kurduk. Kurduğumuz bu paydaşlıklarda olduğu gibi önümüzdeki dönemlerde de sivil toplum kuruluşlarının ihtiyaç ve sorunlarının haritasını birlikte çıkaracağız. Çözüme yönelik süreçleri katılımcılık, ortak akıl ve güçlü bir birliktelik iradesiyle ortaya koymak için çalışmalarımızı hep birlikte yürüteceğiz. Bu alanda üretilen bilgi ve tecrübenin görünürlüğüne destek olmaya devam edeceğiz.
Elbette STK'ların daha etkin olabilmeleri için önündeki engellerin kaldırılması ve çalışmaların desteklenmesi konusunda yerel idarenin de merkezi idarenin de sorumluluk alması şarttır. Bu yadsınamaz bir gerçek. Fakat biz her zaman olduğu gibi payımıza düşeni fazlasıyla yapacak, ortak aklı, ortak iradeyi, katılımcı mekanizmaları, yani demokrasinin temel yapı taşlarını yaşatmak için hiçbir engel tanımayacağız. Şunu söylemek istiyorum. Çok kıymetli katılımcılar, mübarek Ramazan ayında bir iftar sofrasındayız. Bilinmelidir ki hiçbir sivil toplum kuruluşuyla siyasi menfaat ilişkisi kurmadı, kurmayacağız. Hiçbir sivil toplum kuruluşu bizim için bizi oy verirse vardır, oy vermezse yoktur anlayışını hiçbir zaman savunmadık, karşısında durduk, karşısında olmaya devam edeceğiz. Bu anlayışla hareket eden siyasilerin de siyasi yaşamlarını suni yaşam olarak görüyorum. Hiçbir zaman organik değildir. Şunu net olarak söylüyorum. Siyasi yapılar, sivil toplum kuruluşları kendi bağımsızlıklarını ve kendi bağımsız hatlarını sağlıklı organize ettikleri takdirde ülkemizde güçlü bir demokrasi var olacaktır. İnsanın insana saygısı büyüyecektir. Her kurumun her kuruma olan saygısı da o ölçüde yukarıya taşınacaktır. Bu anlamda ben buradan baktığımda gördüğüm bütün sivil toplum kuruluşlarına eşit bir büyükşehir belediye başkanı, eşit bir siyasi kimlik ve her birinizin görevlerine başarı dileyen bir insan, aynı zamanda yapması gerekenleri yapmakta asla geri durmayan ve dediğim gibi çıkar amaçlı süreci bir farklı amaca evirecek şekilde asla kullanmayacak sizlerin bir hemşerisi olarak görmenizi istiyor. Ramazan ayınızın mübarek olmasını diliyor. Tutulan oruçların kabul olmasını diliyor. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.